Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir PUBG videosu ile beraberiz. Allah bu sefer çok eskiden bunu çekmiş miydim bilmiyorum. Eskiden birazcık şey yapmıştım. Yok o olmasın, yok bu olsun, yok bu olsun filan filan yapmıştım. Bu sefer öyle bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Nerede benim kıyafetim? Nerede benim kıyafetim? Burada. Evet, ilk bulduğum silahla maç kazanma yapacağım. Birazcık zor olacak gibi ama bilmiyorum. İnşallah güzel bir şey gelir. Hiç demiyorum ama inşallah güzel bir şey gelir ya. Hadi, evet arkadaşlar, girmesini bekliyoruz. Ya arkadaşlar bu normalde birazcık geç giriyor. Ben videoyu durduruyorum. Bir girince başlatırım. Evet arkadaşlar, girdim. Ne vuruyorsun? Gel lan buraya. Seni polise şikayet edeceğim. Hocam korona var, bu maskesiz geziyor. La benim maskem vardı, ben maskeyi takmayı unutmuşum. Polis bey! Polis bey, ben suçsuzum. Polis beyciğim, ben suçsuzum. Hadi bay bay. Acaba nereye atlasam? Köşelere atlayacağım ama silahlara bakacağım. Bakayım orada ne var, orada ne var, orada ne var, orada ne var. Ben silahları zaten tanıyabiliyorum. Kolay tanıyorum. Erken atladım ama olsun. İnsan biraz şekilli şukullu atlar be. Benim atlama stilime bak. Bu adamlar da bak benimle gelmesin takım arkadaşlarım. Ben burada ilk bulduğum silahla maç kazanma yapıyorum. Şimdi bunlar bütün silahları çalar. Ben hiçbir şey bırak. La ben paraşütü seçmeyi de unutmuşum. Ya böyle iş mi olur ya? Aha aha adam geldi. Aha adam geldi. Hadi ya, bir türlü yüklenmedi. Heh. Dur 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 dur. Valla ben bununla maç kazanırım, tamam. Ya ben bu silahla maç mı kazanacağım? Ne güzel bak burada Scar var. Ben bu silahla mı kazanacağım ya maçı? Neyse arkadaşlar, söyledik artık yapacağız. Oğlum ölsene lan. Daha kaç defa vuracağım ha. Kapatalım kapıyı. 556 ver lan bana. Arkadaşlar AK kullanamayacağım. Ama bomba kullanmak yok diye bir şey demedik. Bomba kullanabiliriz. At şunu. At şunları.
Ben niye ilk olarak AK'yi aldım? Ben heyecan yaptım. Yanlışlıkla gittim bu silahı aldım. Şu anda evlere boş yere giriyorum ha. 556 mermi bulmak için giriyorum evlere ha, yoksa bana ne derim yani, giremem ki zaten. Bana 556 lazım. Lo. Ha, kit güzel, tamam bu güzel. Düşünsene bütün map bot. Bu az önce öldürdüğüm adam büyük bir ihtimalle şeydi, bottu. Ama büyük bir ihtimalle demeyeyim çünkü gerçek adam da olmuş olabilir. Aha. Tamam, mermi bulduk. Güzel. Ben niye panik yapıp bu silahı aldım ya? Sonunda kendimi dövmek istiyorum. Ama kendi kendime nasıl döveyim işte. At şunu ya. Ben nereye gidiyorum ya? Bir böyle tekli modu var, bir de seri modu var. Ben seri modunda oynayacağım. Abi senin bana 556 lazım. Şurada 556 bırakan oldu mu ya hiç? Aha bıraktılar galiba. Aha bak bırakmışlar. Oğlum burası benim girdiğim, benim adamı öldürdüğüm ev değil mi lan burası? Yok lan değil, üst katı vardı benim. Abi bir sürü Scar var. Hiçbirini alamadım. La Scar desenim de var benim ya. Bir dahaki maçta da şey yaparım. Aklıma geldi. Tabanca ile maç kazanma videosu yaparım. Aynen. Bir günde iki challenge yapacağız. Birincisi bu. İkincisi de şey mesela tabancayla maç kazanalım. Nasıl? Vallahi billahi yeni aklıma geldi ha. Önceden düşünülmemişti yani bu. 556. Aslında kit için girdim ama 556'yı da görünce alayım dedim. Benim çantam seviye 3 mü? Evet seviye 3. Ha, ben böyle silahları kontrol edecektim. Bakayım bu hangi silah, bu hangi silah diye. Orada adamı görünce ben panik yaptım. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni bir pompalı geldi. Şöyle göstereyim. Böylece gözükmüyor ki. Ha, şöyle. Şu pompalı geldi ya. Livik haritasına geldi ama sadece. Yeni güncellemede geldi. Aç şunu. Ah! Hadi ben kaçıyorum. Ya bu silahla oyun kazanılmaz ya. Bari bir DP bulaydım. AK bulaydım. AK'yi buldum zaten ya. Heyecan yapıp geldim bu silahı aldım.
Orada kapışma var. Hiç gidemem çünkü silahım zaten kötü. Anca ben botları öldürürüm. Diğerlerini bu silahla da birinci olursam artık yani ne bileyim. Yorumlara yazarsanız artık bir şeyler yazarsınız. Ya bu silahla birinci olursam bir beğenilere abanırsınız yani siz. Ben size güveniyorum. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey demeyi unuttum. Beni aşağıdan takip etmeyi, like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Allah sizin için emek veriyorum. Bu silahla maç kazanmaya çalışıyorum. Ben normalde o Scar'ı almıştım. O arkada çatışma vardı ilk geldiğim yerde. O çatışmaya gitmiştim. Bütün herkesi öldürmüştüm. Şimdi de geri gelmiştim. Sırf bu challenge için kimseyi demişim. Sırf ben bu challenge için hiç şey yapmadım. O Scar'ımı kara almadım. Ya ne kadar boş yaptım ya. Vallahi ne dediğimi ben anlamadım ya. Neyse. Ya bu videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin için emek veriyoruz. Hadi bakalım. Ya da diğer challenge'ımızı yapmayalım. Diğerinde de normal maç kazanalım. Normal bir şekilde bütün silahları alalım. La ben hiç haritaya bakmadan gidiyorum. Yolu takip ediyorum ama alan dışına gidiyormuşum az önce de. Hah! Şuradan geçer mi? Geçti, tamamdır. Hop, alanın içine girdik ama ben alanın ortasına doğru gideceğim. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Şu önümüzdeki yere. Ah! Ağaç varmış. Drop var. Drop'a gitsem mi ya? Bir gideceğim. Bir risk alacağım. Eğer ben böyle bir silah sesleri falan duyarsam direkt geri basacağım. Hem de turbo ile basacağım geriye. Silah sesleri duyduk da bir tane bot var ya. İkisi de bot hatta. Evet gençler, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Geri vites, geri vites, geri vites, geri vites. Kaç da kaç. Aa, nasıl tarıyorlar? Abi ben var ya onları öldürmüştüm şimdi ya. Ben orada bir yerde saklanıp hepsini öldürürdüm. Silahım yok işte. Silah yok, o sıkıntı. Ben buradan uzaklaşıyorum. Alacağım, basacağım da bu gideceğim yerde basarım. Ya orada bir tane daha araç vardı ya. Bari onu alabilseydim de çok kötü tarıyorlar beni. Bunun benzini bitti çünkü. Şurada yakıt bidonu var mı? Yok. Gitmiyor ki, şuna bak. Ama bitti benzin. Çok güzel. Benzin de bitti.
Hadi bakalım. Şurada birazcık lootlanalım. Aracımız kalsın burada. Bir yakıt bidonu falan bulalım. Bak burada benzinlik var. Burada bir yakıt bidonu olursa güzel olur. Bak benzinlik var. Olmazsa artık ayıp edersiniz. Ta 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 ta. Sadece yerimi belli etmek için yaptım da ben niye yerimi belli etmek için yaptım ya? Sanki silahım var. Adam gelse sanki öldürebileceğim. Ha, burası benzin istasyonu değil mi ya? İnsan şuraya bir yere bir tane... Ya bu pompalıyı koyacağına git bir tane benzin koy daha iyi ya. Böyle oyun mu olur? Ben motorla gideceğim abi. Aracımın benzini yok. Aha, aradığım adam. Bot. Senin için mermi harcayamam. Bence harcamam lazım. Yoksa öleceğim. Ateş atacaktım ya adama. Zaten mermim kısıtlı. Bari mermileri harcamayayım dedim. Bota bak ya. Ya bu ne ya? Ben ne biçim bir silah buldum ya. Şu canı da basayım da ben bir gideyim. Bastım mı? Tamam bastım bastım. Hadi gençler kolay gelsin size ya. Ön kaldıramıyor muyuz ya? Bak bu takla atmak için var ha bu tuş. Aman Allah'ım ne kadar zekiyim. Aha aha dur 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 dur. Tam aradığım yer biliyor musun? Bu rampadan uçmam lazım. Ben bu rampadan uçmazsam rahat edemem. Gece rahat uyuyamam. Şuradan şöyle hızımı alıp da gelmem lazım ama ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sözü koru yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bismillah. Aa yamuk oldu ya. Abi yamuk oldu ya. Hadi hadi lan, hadi lan çıkar mı? Çıkmaz ki. Ana. Abi durduğum şekle bak. Ya bir can basamadım. Ya bu ne ya? Böyle challenge mı olur ya? Bulduğun silahla maç kazan ilk bulduğun. Böyle challenge olmaz olsun ya. Ya gidip bulduğum silaha bak ya.
Video durmadı değil mi lan? 12 dakika olmuş. Kalan 4 kişi kalmışız. Ben silahımı elimde taşıyayım çünkü her yerde birisi olabilir. 4 kişi kalmışız. Arkadaşlar size bir tavsiye. Livik oynayın. Niye? Çünkü Livik'te zaman hızlı geçiyor. Şu anda Erangel'da olsa bir 20-30 kişi falan vardı. Ne alaka ama neyse boşver. Livik'te zaman aslında çok hızlı geçiyor. O yüzden Livik oynayın. Livik alışın. Ben mesela çoğu maçımı Livik giriyorum. Harbiden bak çoğu maçım Livik'le oluyor. Evet, 10 parmak oynamanın zamanı geldi. Ben 10 parmak oynayacağım da adamları öldürüyor. Ben 10 parmak oynasam silah bile elime alamam yani, öyle bir şey. Alışkın değilim ya. Ya at şunu ya. Abi yeter. AK görmek istemiyorum. Maç boyunca AK buldum. İlk bulduğum silah AK olsaydı benim şu anda AK'de 300-400 mermi falan olurdu. Hem AK-47 işte taramalı olurdu. Ne güzel olurdu ya. Neyse ikileş. Aha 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 aha. Gir eve, gir eve, gir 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 gir. Aha, aha, aha. Ben bu silahla mı öldüreceğim adamları? Abi ben bu silahla mı öldüreceğim adam? Ben bu silah var ya hayatımda hiç oynamadım ha. Gerçekten bak ben bu silahı hayatımda hiç oynamadım. Ben buna alışık değilim ama böyle hiç mi olur abi, beni kurtarın buradan abi. Benim hiç takım arkadaşım yok mu? Help. Herkes ölmüş. Birisi 6x M416 falan mı bakıyor acaba? Arkadaşlar bu adamı P90 veya AK falan öldürsem olur mu? Ya da boş ver ya, challenge'ı bozmayak şimdi. Silah elimde dursun. Seviye 3 kaskım var ya, herhalde kafadan tek atamaz bana. Abi 4 kişi kalmışız ya. Herkes challenge yapıyor. Birinci oluyor challenge'larda. Ama adamlar düzgün silah buluyor. Adamlar pompalıyla bile maç kazanıyorlar. İlk buldukları silah pompalı oluyor bazenleri. Maçı kazanıyorlar. Ben bununla kazanamıyorum. Niye? Çünkü ben bu silaha alışık değilim. Belki de hayatımda ilk defa oynuyorum lan ben bu silahı. Çok boş yaptım. Şimdi seyir izleyiciler bana diyor ki ya çok boş yaptım bir sus falan filan diyordur. Lan bir dur.
Abi alan dışıyım ya. Gitsem beni öldürecek. Gitmesem alan dışıyım. Ne yapacağımı şaşırdım. Aha. Ben gidiyorum, beni öldürüyor. Gitmesem alan dışı kalıyorum abi. Adam var ya, bir görsem belki bir taktik yapabilirim. Sal şunu ya. Kit bas bir tane yeter. Arkadaşlar acaba bu adamı AK ile öldürsem sayılır mı? Git. Abi adamlar nerede? Ben adamları göremiyorum. Şuradan falan şöyle gelirlerse ölsünler. DP ile sıkıyor. Onu fark ettim. Daha yeni fark ettim. Ha, DP ile sıkıyor. Eğer arkalayan biri olursa ateşte yansın vallahi beni. Gördüm lan, adamı gördüm ya. Arkadaşlar bakın tam şurada. Bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba attı, bomba attı ha. Tamamdır, gitti bomba. Ya ben nasıl öldüreceğim ya? Bu silahla ben adam öldüremem abi ya. Ya gelin işte yanıma ya. Boş verin. Zaten %100 yenileceğim. Yanıma gelin de bitsin işte ya. Abi 3 kişi kaldık. Büyük bir ihtimalle takımlara. Büyük bir ihtimalle onların üçü bir takım. Ya alan dışı ya abi ya. Al abi, nereden sıktığını da gördüm adamın. Öldüm. Ha, bu silahla da yani adam öldürmek birazcık zordu. 2 kişi kalmış. 2 kişi kalmış. Artı 14 tamam. İyi yine de. Kileş. Arkadaşlar bu sefer de normal bir maç açacağım. Bütün silahları alabilirim. Bütün silahları alabilirim arkadaşlar. O yüzden güzel bir yere atlayalım. Yine böyle ben köşelere bak. Ben böyle küçük yerlere atlıyorum. Belli olmayan yerlere atlıyorum ki adamlar gelip de beni vurmasınlar. Arkadaşlar bu son maç olsun. Videoyu bitirmezsem video zaten kendi kendine kapanacak. Yani çok belli. Evet, bir giremedi. Arkadaşlar girince ben yine başlatacağım. Ha, girdi. Arkadaşlar şu uçağa binelim, başlatacağım. Yoksa bu video çok uzun olacak.
İyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Neler yapmamı istiyorsunuz mesela? Yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa, challenge'lar falan söyleyin. En azından yapmaya çalışayım. Yani yapamasam bile yapmaya çalışayım en azından. Bana da bir kolaylık olsun. Evet, şunları alayım, videoyu bitireceğim. Çünkü video kendi kendine kapanırsa. Arkadaşlar, video kendi kendine kapanırsa aldırış etmeyin. Çünkü arada bir oluyor ya öyle hatalar. Lan 9 ya, bir 10 olamadı ha bu. Evet arkadaşlar, hadi bay bay. Görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Challenge'larınızı yazın. Bir daha söylüyorum. Evet. Şimdi linç yemeyelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma bakın. Abone olun. Ben zaten abonelerinizi görürüm. Yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı yazın. Ben de ona göre şey yapayım. Challenge'lar falan yazın. Ben de ona göre o challenge'ları yapmaya çalışayım. Yani anlatmaya çalıştığım buydu. Bir konuşamadım bir türlü. Anlatmaya çalıştığım buydu. Yorumlarınızı yazın. Challenge'lar yazın. Ben onları yapacağım. Kendinize iyi bakın. Bu sefer gerçekten gidiyorum. Bay bay.